Hepinize merhaba, ben Zeynepnur Doganer. Ee, ben de Y K S yirmi beşe girenlerden biriyim bu sene. Ee, ve birazcık o sınav şeyim hakkında konuşmak istiyorum. Ben bu sene sayısal alanda dört bin ikinci oldum. Sıralamam aslında biraz beklediğim gibiydi. Yani daha iyisi de olabilirdi ya da daha kötüsü de ama hani genel anlamda memnunum. Bir de böyle istediğim üniversitelerde oluyor gibi. O yüzden e, videoyu şu an on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş bugün günlerden ben akşam çekebiliyorum. Çünkü ya normalde hani hep hayalimde o açıklandığı an çekecektim falan ama hiç öyle olmadı. Çünkü zaten hani açıklanması çok beklenmeyen bir zamanda açıklandı. Bir de böyle hep sitelerde şey yazıyordu işte hani hafta sonu açıklanması, hafta sonu açıklanması falan. Hafta sonu açıklandı ve böyle ben saat altıda altıyı on geçe gibi babamın aramasına uyandım. Böyle S S'ini alıp atmış, onu a-, a-, görmeye çalışıyorum falan ama inanılmaz midem bulandı yani zaten onu görürken, görmeye çalışırken stresten hani çok tahmin ettiğimin dışında bir andı benim için. Ben de böyle hani herkes gibi kamerayı bir yere koyarım, o anı çekerim falan gibi düşünüyordum ama yok yani asla <laughs> telefonu düşünemedim bile zaten o an. E, o yüzden o ilk anımı göremiyoruz yani ben de hatırlamıyorum nasıldım acaba yani. E, ben işte bu sene kanalı açma sebebimin en büyük şeyi dört bin ikinci oldum sayısalda. Çok çok iyi de bir sıralama değil, çok çok kötü de bir sıralama değil ama birçok kişinin de çok isteyeceği bir sıralama olduğunu farkındayım. O yüzden bu sene neler yaptım, nasıl çalıştım, e, nelere önem verdim, nelere ağırlık verdim onlardan bahsedeceğim. Yani onlara, e, çekmeyi planlıyorum bu sene düzenli olarak. Çok konuşamıyorum çünkü benim ilk yani YouTube videom. Birkaç tane daha hani çektim tabii ki ama böyle çok alışık olduğum bir konsept değil. Bir kameranın karşısına geçip konuşmak tahmin edersiniz ki. O yüzden ben şimdi biraz, e, sıralamamdan, işte hangi dersten kaç yanlışım var, neler yaptım bu sene sınavda ondan bahsetmek istiyorum. Zaten hani siz istediğiniz yeri izlersiniz, istemediğiniz yeri geçersiniz. O yüzden şimdi birazcık size onlardan bahsedeceğim. Şimdi sizi de sıkmadan çok hızlı bahsedeceğim. Ee, benim T Y T netimi tam olarak hesaplayamadım. Çünkü ben zaten sınavdan çıktıktan sonra T Y T'yi hatırlayamıyordum yani tam olarak. Bir de ben o aradaki gün yani cumartesi akşamı kontrol etmedim sınavımı ya da işte herhangi bir şeye girip hocaların çözümlerini izlemedim. Çünkü o an için motivasyonumu bozar gibi düşünüyordum. Bir de ben T Y T'de gerçekten zorlandım. Hani matematiği olsun, e, Türkçesi olsun beni zorladı. O yüzden de hani böyle şey olmadım yani böyle bir çok iyi geçtiğinden emin de olmadığım için dedim hani ben en iyisi bakmayayım. O yüzden o gün bakmadım. Ertesi günde direkt A Y T cevap anahtarları açıklanır açıklanmaz A Y T'yi kontrol ettim. E, A Y T işte istediğim gibiydi. üç yanlışım vardı A Y T'de. Öyle olunca hani dedim A Y T'm nasıl olsa iyi. Beni bir şekilde bir yere çeker. O yüzden T Y T'ye de çok bakmayayım dedim. Yaklaşık bir haftanın sonunda artık hani içim rahat etmiyor diye böyle bir T Y T'ye baktım ama zaten çok hatırlamıyordum. Hatırlamadıklarıma yanlış dedim falan. Yani o yüzden T Y T ile ilgili çok bir şeyim yoktu zaten. Türkçe'de altı yanlışım varmış. Bence Türkçe ne kadar zordu ya da ne kadar kolaydı tam olarak bir şey söyleyemiyorum ama ben çözerken zorlandım. Yani genel anlamda ilk odaklanmakta da zorlandım. Hani benim belki de o kadar zor bir Türkçe olmamasına rağmen altı tane yanlışımın çıkmasının en büyük sebebi benim ilk başta odaklanamamamdı.
Bir de böyle ne bileyim yani ilk defa öyle bir sınav ortamı, yani M S Ü tabii ki de bir deneyimdi ama bence Y K S'de verdiğiniz önemle e, eşdeğer olarak çok değişen bir şey. Yani hani M S Ü'de kesinlikle çok daha rahattım. Çünkü diyordum hani zaten buradan tercih yapmayacağım. Sadece denemek için giriyorum. Hani kendime sürekli bunu hatırlatıyordum ama Y K S'de kendime bu kadar rahatlatabilecek bir şeyi hatırlatamıyordum yani olarak. Çünkü benim için önemli. Koca bir sene çalıştım. Hani o yüzden bir de bir noktada siz kendinize ne kadar işte tamam sakin ol senden önemli değil deseniz de aslında bunu beyniniz tam olarak asla anlamıyor. O da bence hani çok büyük bir etken. Onun dışında ben koca sene boyunca çok fazla sosyal çalışmadım. Hani bir tık daha böyle şeydim. Sosyal çalışacağıma gidip A Y T matematik çalışırım kafasındaydım. Açıkçası çok pişman değilim. Çünkü özellikle bizim senemizde çok fazla bilgi sormadılar. Ee, genelde daha yoruma dayalıydık. Felsefeler falan hani çok e, ağır yorumlardı belki ama yine de yoruma dayalıydı. O yüzden hani onunla ilgili çok büyük bir pişmanlığım yok. Ee, sosyalim de benim on altı doğru, üç yanlış, bir boş. Bir tane tarihten boşum var ama üç yanlışım hangi derslerden onu tam bilmiyorum. Temel matematik mesela e, uzun süredir, yani yaklaşık özellikle üç dört aydır son Y K S sürecinin yaptığım en düşük matematik şeyini yaptım. Hani normalde hep genelde otuz beş üstünde, net olarak otuz beş üstünde geliyordu ama bunda bir boşum var, altıda yanlışım var, otuz üç doğrum var toplam. Yani net olarak da yirmilere kalıyor sanırım. yirmilere kalıyor mu? altı yanlış, bir net gidiyor, bir buçuk gidiyor. Ha, yine otuzlardaymış sanırım. Emin değilim. Ama yine otuzlarda sanırım. Ee, yani Y K S ile birlikte beni terk eden matematik ama hani neyse. Hani öyle bir şey sanırım ama yine de hani son dönemlerde yaptığım en düşük şeydi. Fende de iki yanlışım var. Ee, A Y T'ye geldiğimizde matematiğim kırka sıfır. İşte bu yüzden diyorum. Hani bence mesela sosyal çalışarak kaybet, ya yine bir kayıp olmazdı belki ama o zamanı benim için A Y T matematiğe vermek benim için daha önemliydi. Ve hani iyi ki de öyle yapmışım diyorum. Ee, A Y T matematiğim kırka sıfır. Fizikte iki tane yanlışım var. Fizikteki bir yanlışımı ben yine yanlış yapardım. Hani o kesinlikle onu yapardım yani. O bir taneyi yapmayabilirdim belki ama böyle olması gerekiyormuş. Kimya on üçe sıfır. Biyolojide bir yanlış. Biyolojideki yanlışım o spermatogoniumlu soru arkadaşlar. O kadar emindim ki işaretlerken ve hani şey falan diyorum. Hani aa bunu mu sormuşlar ya falan hani. Yani ne bileyim yani birinci spermatosit olabileceğini <laughs> düşünmedim. Direkt spermatogonium demiştim. Biyolojiden de bir yanlışım o. Ee, benim T Y T sıralamam on bir bin dokuz yüz yirmi yedi ama sayısal sıralamam dört bin iki gelmiş işte. Yani aslında burada biraz da, biraz da yine A Y T'nin önemi bence. Çünkü T Y T'm tam olarak netini hesaplamadım ama muhtemelen yüzden aşağıda bir net. Ama ona rağmen A Y T'm üç yanlış olduğu için beni öne çekmiş yani bayağı dört bin iki yapmışım sonuç olarak da. Öyle yani bu şekilde ben genel anlamda, e, bu seneki sıralamamdan memnunum. Ben zaten sene başından beri tıp istiyordum. E, İTÜ Endüstri Mühendisliği de tutuyor şu an. O biraz aklımı çeliyor ama e, mühendisliklerde okuyabileceğimi düşündüğüm tek mühendislik endüstri mühendisliği. Hani onun dışında makine, bilgisayar ya da başka bir mühendislik çok bana göre değil. E, bir onunla ilgili kafamda minik bir soru işareti var ama onun dışında ben zaten hani ciddi bir anlamda ve sene başından beri tıp istiyordum.
Muhtemelen yine öyle yazacağım. Onunla ilgili de birkaç üniversite var aklımda. Bu hafta işte e, hafta içi annemlerle İstanbul'a gideceğiz zaten. Bir de ben hep İstanbul istiyordum. Hani benim için başka bir e, il de çok seçenek değil. Ben Manisa'da yaşıyorum. Ama hani hep İstanbul istiyordum. O yüzden muhtemelen üniversite tercihlerim İstanbul olacak. Ben e, yine de çekeceğim zaten o süreci de bilgilendireceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.